Herkese merhabalar. Öncelikle iyi hafta sonları diliyoruz. Biz bugün yine işlere devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz hafta sonu çocuklar da okula gitmediği için evdeler. Zeynep'le Sima içeride oynuyorlar. Miray da bana yardım ediyor. Şimdi beraber biraz işlerimiz var. Ondan sonra ödev başına geçeceğiz. Çocukların ödevleri de var çünkü. Şöyle koyalım. Bugün oldukça bir sıcak var. Bayağı hem nemli hem çok sıcak. İyi ki dışarıdaki işlerimizi dün yapmışız yani. Bu arada birkaç video öncesinde Gökcan'la iddiaya girmiştik. Gökcan videoya bin yorum geleceğini söylemişti. Fakat bin yorum gelmedi. altı yüz yorum geldi. Ee, şimdi bugünkü videoya sizden ricam bol bol yorum yapmanızı istiyorum. Bugünkü videoyu ben yapacağım. Ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. O yüzden sizden bin yorum istiyorum. Bakalım hangimiz kazanacak? Gökcan mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Çok merak ediyorum. Bu arada bu da bizim aramızda bir yarışma sayılır. Çünkü bunun bir cezası olacak. Eğer Gökcan kaybederse bir gün boyunca bana hizmet edecek. Tabii ki bunu kameraya da alacağız. Sizlere de göstereceğiz. Eğer ben kaybedersem ben de aynı şekilde Gökcan'a bir gün boyunca hizmet edeceğim. Diğer kişi hiçbir şey yapmayacak. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. <laughs> Şimdiden teşekkür ederim. Evet, geldik dolaba. Şimdi bugün dolaptaki yazlıkları kaldıracağım. Ondan sonra kışlıkları yerleştireceğim. Aslında biraz değişik ya. Dışarıda hava güzel ama <laughs> kışlık çıkartıyoruz. Ama artık yavaş yavaş soğuklar başlıyor akşamları, mecbur çıkarmak zorundayım. Yoksa akşamları üşüyoruz.
Anne bu kalsın mı?
Kalacak. Kışlıklar kalacak. Bak mesela bu yazlık Miray. Bunu şöyle kenara koyalım.
Ha, kışlık.
Biz kışlıkları ayırıyoruz şu an. Yazlıkları kaldıracağız, kışlıkları koyacağız ya, o yüzden. Yazlıkları oraya doğru katlayıp koyabilirsin. Şunlar kışlık mesela. Bunlar da kışlık. Bu yazlık. Bu da yazlık. Bu da bizim yazlıklarımız. Hatta simitlerimizi de kaldıracağız. O, o zaman bunları en son yaparız onlar olmazsa.
Afiyet. Ya bakayım onlara. Mesela bunlar yazlık. Yazlık o. Yazlık. Kışlık değil ki. Ayıralım. Hı? Evet, bu da kışlık. Bunu da böyle atacağız. Evet, yazlıklar bitti. Yazlıkları kaldırdık. Şimdi kışlıkları yerleştireceğiz. Bunları da ben zaten yaz gelmeden kışlıkları kaldırırken yıkıyorum. O yüzden dünden çıkardım. Bir e, yatağın üstüne koydum. Biraz havalandılar. Şimdi yerleşmeye hazırlar. Şimdi katlayıp katlayıp yerleştirmek kaldı. Şimdi inşallah hemen <laughs> bitireceğiz. Bayağı kışlığımız var yani.
Hemen bunları da asıp çocukların ödevlerine geçmem gerekiyor. Babası biraz sima yaptırmış ama Miray'ın da ödevleri var. Onları da bugünden bitirelim. Yarın daha rahat etsinler. Evet, kışlıklarımız hazır. Son halini göstereyim. Çocukların çamaşırları bu tarafta. Evet. yetmiş mi? Tamam işte sıfır. Birler basamağı olur.
Burası
Sıfır. Evet, yetmişte onlar basamağı. Ne oluyor? yetmiş oldu.
sığmadığı için anne ben buraya yazdım.
Tamam. Evet, aşağıda verilen haftanın günlerinde okula hangi ders araç gereçlerini götüreceğinizi yazınız. Bu A ile B'yi yazdınız herhalde okulda.
E böyle.
C. Çarşamba günü okula hangi ders araç gereçlerini götüreceğinizi yazınız. Şimdi çarşamba günü böyle ne yazmış? Matematik, Türkçe, Türkçe, yabancı dil.
Matematik, Türkçe, müzik.
Bunları yazman gerekiyor. Yaz şimdi onları oraya.
Dur buradayım.
Boşluğa yazacaksın.
Dur nerede kalmıştım? He, başladım. Ona matematik yazıyor.
Evet.
Yani bu ve bu aynı mı?
Aynen. Dersler aynı ama yerleri farklı. Günleri farklı. Burada. Yabancı dil. Bir tane yazman yeterli oluyor. Orada iki tane var çünkü iki ders diye. Buraya sen bir tane yazman gerekiyor.
Yabancı dil yazacaksın. Sanırım bu Miray'ın en kolay ödevi şu zamana kadar. Çünkü bazen öyle sorularla geliyor ki biz bile bilemiyoruz. <laughs> Nasıl yapacağımızı düşünüyoruz. Yani sorular bayağı zorlaşmış aslında. Yani bizim zamanlarımıza göre zorlaşmış. O yüzden biraz zorlanıyoruz derslerde. Pırasaların uçlarından çıkmaya başlamış yeşil yeşil. Lahanalarımız da çok şükür ayağa dikilmişler. Marullar da öyle. Büyümeye başlamışlar yani. Lahanalar biraz geç ayağa kalktı. Biz korktuk hani olmayacak herhalde diye. Sonradan bir iki gün sonra kalktılar. Güzel bir şekilde büyümeye başladılar. Marullar da aynı şekilde. Hatta görüyorsunuzdur bir tane marul bayağı kendini aşmış görünüyor. <laughs> Doğru sofraya koy yani, o derece olmuş sanki.
Hep anneye kaç. Anneye kaç. Ya. Ya ben oynamayacağım ya. Dur ben de
Atınca kaç Zeynep, tamam mı?
Tamam.
At hadi. Nereye gidiyorsun? Oraya gideceksin. At. Ay aman atıyorum. Miray vuruldun, çık. Zeynep kaç.
Hoş uyuyor. Aa ben de
Zeynep vuruldun.
Ya. Gel.
Yavaş düşeceksin şimdi. Evet, evin içinde işlerim bitti. Miray'ın ödevini de yaptırdım. Gökçen de zaten Simay'ınkini yaptırmıştı. Şimdi tavukları içeri alma zamanı. Akşam üzeri oluyor çünkü şu an. <clears throat> Ah, Osman abinin <laughs> orası girdi.
Ben orada kalsın çok onda.
Tamam, o çıkar, sen onları bırak. Heh, çıktı zaten. <laughs> Heh. Hadi sen de git artık evine. Hadi git.
Hadi gelme.
Kaçıyor. Heh, o da kendi girdi. Başka?
Yok galiba.
Ördekler kaldı.
Yine bak geri göbeği.
Burada beyaz var bir tane. Burada burada gel.
Simay Ligolin kalmış önde.
Geç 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 geç. Bu taraftalar. Bak. Horoz bunları kovalıyor. <laughs> Heh. Kaçıyor bak. Aa.
Kümese doğru kovala, o gelir oraya. Şeyi soran takipçiler olmuş. Yine bal yine balkonun altını kullanmaya başlamışsınız kümeste diye.
Ha, evet evet gördüm ben de.
Yine balkonun altını kullanmaya başlamadık. Çünkü orayı daha kullanmaya başlamadık.
Evet. <laughs>
Orayı biz yaptık ama sıkıntı şey, toprak kazılıyor.
Evet.
Yani sansar ya da tilki alttan girebiliyor. Yani onun için orayı şu an kullanamıyoruz. Zeminine, iç zeminine en azından bir beton dökmemiz gerekiyor. Yani başka türlü olmuyor.
Evet.
Yani iç zeminine beton dökmemiz gerekiyor. En azından şöyle bir iki üç santim kalınlığında, yani iki torba da olsa yani beton dökmemiz gerekiyor. Yani çimento dökmemiz gerekiyor. O yüzden kullanamıyoruz şu an.
Aynen, o yüzden şu an o askıda.
Mecbur, mecbur alttalar yine.
Evet. Ha? Tuttun mu ya? Ama ellerin de hep çamur olmuş. Neyse hadi koy yerine.
Gel öp onu, öp.
Evet. <laughs> Ya Zeynep bayılıyor.
Öp. Öp.
Tipe bak ya. <laughs> Hadi koy onları şimdi oraya. Heh. Heh. Simay da iki tane yakalamış. Kız yavaş. Hadi koyun şimdi onları, uykuya kalsınlar onlar.
Ben de diyeceğim.
Heh. Evet, işlem tamam mı kızlar?
Tamam.
Evet.
Evet.
Tamam. <laughs>
Evet dostlar, bugünkü yorumlar Özlem'in yorumları.
Evet. <laughs>
Özlem'e desteklerinizi beklemiyorum.
Evet, videonun başında da söylediğim gibi bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü ben kazanmak istiyorum. Ee, <laughs> tabii.
Yok yok, bana bana. Büyük ihtimalle o hatta beğeni gelirim dediğim video turşu videosu olması lazım. Hangi videoydu Özlem? O turşu videosuydu herhalde.
Evet evet turşu videosuydu büyük ihtimalle.
Turşu videosuna geri dönüp yorum yaparsanız çok sevinirim.
Ya.
Sizleri çok seviyorum. Değil mi Miray?
Adeti bebeğim.
Evet dostlar, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Adeti
Evet.
Umarım keyifli izlemişsinizdir.
bebeğim.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.